Proje de tamamıyla bana ait. Rip Manita arıyor. Ben kaçarım. Onu, onu izleyeceğim.
Dur İlayda ekler şunu dur.
Bu çok eski lan bu video.
Dur bir rahatsız edin bunları. Bekle bekle.
Aynen aynen lan.
Direkt adres ver. Fikirtepe Mahallesi diye
Ben de onu soracaktım. Sana cevap verdi. Sasuke trollüyor ya burada.
Dur dur. Şunu Allah'ım şunu. Barış abi hadi şunu.
Ne oldu lan?
Çok iyiydi ya bu arada.
İlayda'nın yazdığını göremeyecek. İlayda'nın yazdığını vallahi gitti.
Ee, ama bu arada güzel tek attım.
Bir de nasıl basıyor tuşları bir hayatsız orada.
Hem Burak'a tek attım, hem de şeye, Y S O'ya tek attım.
<laughs> Ona, ona baksana şuna.
Nasıl spamlıyor, bak, bak, bak.
Siz bunlar diye gelin de çekeceğim ben.
Salak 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 oynamayın bu oyunu.
Kanka ben provokatörüm.
Bir şey.
Yanımdakiler salak.
Durumlara bir gel ya.
Bu resim ne lan? Abi atarsa Barış abi beni görmedi duymadın.
Ya, ama-
Aa yanlışlıkla ismi gözüküyor ama.
Ne koydum şimdi senin ben.
Yanlışlıkla.
Ben yüklüyorum abi şu an yarısından.
İlla birinci olduğunu maçlara atmanıza gerek yok.
Şey diyor, abi
Sağ ol kendini bir saniye.
Kanka sen ikinci olduğumuzu koydun mu? Kanka internet olmadığı için yok.
Çok kötü maçtı bu arada lan.
Aynen bir tık kötüydü bir de.
Aa, orada mı?
O maçı koyun işte ya bu win alma.
Emin misin? Ananı- Senin Allah belanı versin. Allah'ın enayisini.
Ben koyarım onu ya. Ben orada beş altı tane nasıl
Kaldır beni, kaldır. Allah'ın enayisi, Allah belanı- Ya oynayacağım oyuna sıçayım.
K S de atsın. Senin zaten dokuz yüz damage'in var. Hamsi de atsın.
Ya işte Abi Türk maçları denk gelmesin ya yemin ederim.
Jipe pek bir şey demiyor. Evet,
Okey.
Benle çok dalga geçiyorlar işte, çok tipsizsin, o burun ne?
Yüklerim birazdan.
Çok Evet,
Şaka mı? Hayır ya normal.
Çok çok zoruma gidiyor.
Bak.
Yok ya.
Manita arıyor, ben kaçar.
Ne diyor? Dur bir alsana.
Çok iyi.
Kızla cidden konuştunuz mu?
Çok Zoruma gidiyor.
Yok ya.
Manita arıyor, ben kaçar.
Ama nasıl şey yapıyor bir de? Bir yüzü bir değişiyor orada bak.
Aile babası yani.
Ekran Allah belanı versin senin.
O ne lan?
Ne oluyor lan?
Elgatosu kopuyor herhalde.
Ama da kendi yayın kaydı sadece öyle olmuyor mu? Gitmiyor mu? Telefonda mı? Şeyde, tabletle mi gidiyor?
Yok tablette gitmiyor. O oynuyor normalde. Bize gel gözüküyor.
Güzel oynuyor burası.
Ama evet evet lan. İyi oynamış burada gene.
Adamlardan bir tanesi bomba atmamak istememiş ya oraya.
Erkeklerin özü trip.
Yatın lan aşağı.
Oğlum nesin sen ne ne ne?
Allah'ım. Dört kişi. Dört kişi geldiler.
Nefes, nefes alışı değişti ama.
Ay.
Berk'in öldüğü yer ve karşısı Split'te, tamam mı?
Bırak.
Şimdi ben orada gezeceğim. Bu direkt şeye gelecek, Nihat'a gelecekler. Sonra bir basacağız sağ tarafa. Aman! Tek. Yara yedi.
Rip Rip başına Fatih Terim'e dönüşürse. <laughs> Ya oğlum.
Oyalar.
Salon ortasına git. Bayağı alanda ortasına gidiyoruz ha. Bu ne lan? Aa! Uçak geçiyor.
Aha.
Uçak geçiyor.
Gördüm uçağı.
Düşman görüldü. altmış altmış.
Bu sizi öldürttü lan galiba. Yo bir dakika değil.
Abi uçağın üstünde kırmızı işaret görünmüyor. Ya.
Ben harbiden yedim bunu ya. Ben harbiden yedim bunu bu arada. Drop atla atmadan oradan alıyorlar diye.
Bir dakika, ben yeni bilgi öğreneceğim. Ne?
Şaka yapıyorum Barış abi sen de ya.
Uçağın üstü kırmızı. Aa şimdi attı.
Şaka yapıyorum.
Bir de görmeye çalışıyor.
Bak şunu da şunu, şu da Sylas tribinden geldi bana bu. Ondan sonra hep unutuyorum ama belli metrede info atmıyor. Bunlar e-sporcular şey tribi var böyle, airdrop'a F iki atma tribi var. Yani düşman görüldü, drop'u işaretleme.
Düşman görüldü.
Hatırlıyorsun değil mi? Sylas.
Tabii hatırlıyorum.
O gün bugün O gün bugündür anasını satayım.
görüldü.
Her airdrop göründüğünde boş yere F iki atıyorum böyle airdrop'a. Takımdan bir kişi sormuyor koyayım bana diye böyle bir şey yapıyorsun. Bak sen.
Düşman görüldü.
Vural.
İşaretlemek yok lan.
Vural. Ölümü gör.
Belli metre olması lazım o yüzden.
Var bakalım şu arkadaki var ya tam kulaklığın oradaki.
Aynen.
Yapalım abi.
Göte bak, göte bak, göte bak.
Barış senin de bakışlar.
Ne var oğlum?
Bak, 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 Ulan, İştahla bakıyorsun lan.
kardeş. hayır ama. kardeş. Hayır hayır. İştahla bakmak da anasını satayım. Bu şalvar mı giyiyor ya?
Böyle götün sol üstüne koysak çok güzel olur aslında.
Şalvar bu arada ya o.
Şalvar lan bu.
Yok kanka bence o şey aynı eşofmanı beş yüz defa giyince eşofmanın hali.
Oğlum böyle... Kardeş hayır ben de salaş giyiniyorum. Ha bak benim de altımdaki salaş. Al.
Abi gösterme.
Bir şey yok.
Sen şimdi yayının arkanı dön lan, merak etme.
Ne yapıyorsun ya?
Yok. Sıkıntı yok yani.
Yapma yapma yanarız.
Göte bak, göte bak.
<laughs> Yukarı kaldırıyor ya.
Pişmanlık hissi abi.
Ben de durumu göstermek ne kadar iyi niyetli yaklaşıyorum ya. Geçmiş olsun.
Ölümü gör dedim ya. Nasıl?
Oğlum gri eşofman giyen erkek ne alakası var ya?
O muhabbeti ben de yakalayamıyorum pek abi ya.
Ne alakası var ya?
Kardeşim,
Herkes öyle diyor da.
Kızlar düşüyormuş öyle diyorlar.
Evet öyle bir
Ben sana ben sana yayından sonra söyleyeceğim mevzusunu abi.
Rip'le Hamsi daha iyi bilir bu arada. Onlar takılıyorlar işte Omegle'de falan.
aynen aynen. Abi Rip değil de Hamsi Hamsi.
Yok ben takımda en takımda en iyi giyinen kim dersen Sylas'tır ya büyük ihtimalle.
Aldığı eşofmanları geldi.
Yatırıyor parasını.
Ne?
Rip daha böyle şeyi şeye para yatırıyor böyle Rolex falan. Bak Rolex olan adam artı bir öndedir her zaman. Kaça aldın lan Rolex'i?
beş yüz T L abi.
Ya bir sik.
Bir kere bir tane var. Allah atsana lan ayakkabının linkini.
oynamaya başlamış.
Kardeşim Rolex dedin hemen geldim.
Ya Fer abi gerçekten bunlar boş adam ya.
Sıfır.
Tamam.
Ne? Parasını satayım. Gönderdim sana Barış.
Nerede vurdun?
Oha.
Burada mı vurdun?
Evet bilmiyorum nasıl vurdum. Tek hesaptım çocuğa.
Kim sıkıyor lan bana?
Tamam.
Lan nasıl vurdum?
Burası bitti mi burası?
Keskin fight'ı güzel bak.
Hmm.
Evet.
Evet Sasuke.
Evet.
He.
Sasuke'yi bize transfer edelim. Genç yetenek.
Sasuke'nin cinsiyeti bir takım talihsizlikleri
Sasuke hallederiz ya onu.
Hallederiz bence alakası
Ne ne halledilir hayırdır.
Ruby chatten yazdı ki abi sorun var ki win alamıyoruz.
Bir canım çekti.
Neden tava yiyor bu? Bu arada ben ay...
Ananız... Pardon pardon.
<laughs>
Hayır bir şey. Öğretmenim mal ananı dedim, mal mısın sen?
Lan geri alsana bir, duymadım.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dün ben video çekmeye çalışıyordum şu. Gece üç, dört, beş sabahladık zaten. Octavian aldık lobiye. Ondan sonra dedi işte V S atalım dedik, işte iki V S iki attık. Lumiere'yi aldık. Ben Lumi'yi, e, Okta, Sasuke. İlk önce Okta ile Sasuke attı. Okta Sasuke'yi dövdü. yirmi bire yedi falan. Onun Sasuke bayağı tilt oldu buna. Abi dedi çok pusuyor, ben de onun gibi oynayacağım dedi. Bak keşke o kayıt, keşke kayıt alsaydım ya. Ama yatıyordum yani bildiğin. Dak, son üç buçuk dört dakika kaldı V S'nin bitmesine. ona on maç. Sasuke tavaladı bu arada şeyi. İki defa mı? Bir defa ya da iki defa tavaladı şeyi Octavian'ı. Öyle bir tryhard oynuyorlar. ona on oldu. Son üç buçuk dakika var ve kimse kimseyi vuramadı. üç buçuk dakika boyunca. Mermileri bitti falan. Öyle etraftan loot ala ala ortada çıka çıka loot'ta oynuyorlardı yani. Düşün.
Kestir gidecek açacak ya Allah Allah.
Burası Sanhok mu? Ne yapıyor bu?
Ya abi Allah aşkına ya. Bak.
Ya çıkıp bize vurma ya.
Bana bak bak ben burada diyorum. Bak ben burada diyorum Hamsi'yi nereden burayı görecek falan diyorum.
Bir de göremeyiz biz bunu bile biliyor musun?
Aa, helal lan Hamsi.
Helal.
Hamsi helal lan sana.
Bak nasıl gaza geliyorum. Bir de bugün oynadığı oyuna bak Hamsi'nin.
<laughs> Ya cidden.
Cidden gerçekten.
Abi dingini tutmuyor ya.
Gerçekten bir çık git hayatımızdan artık ya. Oğlum var ya biz senin bonservisini kabul etsek, Kalse'nin bonservisini kabul etsek tamam mı? Ee, biz şu an Valorant'ta <laughs> Pro Plus X S Max bir takım kurmuştuk. Bak o kadar diyorum size. Yani sizin gidişiniz gene S iki G'ye bir yatırım olarak geri dönecekti.
Çekerdik.
Yani giderek bile bize katkıda bulunacaktın Hamsi.
Abi niye sadece benden örnek veriyorsun?
Hayır bir de K S'de.
Bizim ekmekleri sen mi yedin lan?
K S o gün gelmiş öğlendim biz de Discord'da falan geliyor.
Abi.
Biz Valo falan oynuyoruz. Ha, havadan sudan konuşuyor. Ondan sonra öğrendim ben Şafak bana arayınca istiyorlar diye K S'ye bu kadar para.
Dedim ya bilgin var mı abi, işte yollamazsınız değil mi? Bir sıkıntı yok ya, ben gitmek istemiyorum. Ben takımdan memnunum, mutluyum. Beni yollamayın abi. <laughs> Yemin ediyorum böyle konuşuyordum.
Abi ne bileyim, yollarsınız mollarsınız şimdi.
Ya biz yollamayı düşündük de Rip'e sorduk. Best I C'imizde tabii ki takım e, yönetiminde. Dedik ki Rip Bey nasıl uygun görürsünüz? Abi bu genç yetenekleri biraz daha elimde parlasın dedi. Ben dedi bunları biraz daha dedi parlatayım. O zaman dedi işte beş yüz yedi yüz değil de dedi işte bunun yanında bir sıfır daha ekleriz, öyle bonservis veririz dedi. Öyle düşündüğümüzden dolayı dedik tamam o zaman tutalım.
Abi o, o bonserviste sen iki tane daha ayakkabı alırsın o zaman.
<laughs> En azından giyerim lan. En azından beni yarı yolda bırakmaz. <laughs>
Prime Plus Hamsi.
Helal lan.
Beğendim ama koç buradaki.
Hamsi. Prime Plus Hamsi.
Plus.
Helal lan sana Hamsi.
Evet,
Çok iyi bu arada.
Oynadı.
Yok yok. O rahatlığa e, güvenip salma falan durumları yok. Alakaları biliyorum.
Senin ben internetin
Ne oldu? Benim de internetim yok.
Güzel güzel.
Lan ne oldu? Ay ananı oha.
Gir gir gir.
Oha.
Bas git bas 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 bas. Allah belanı versin senin gibi oyunun.
Oğlum ne oldu?
Biz onu izledik izledik.
Öldük, öldük.